Zor da değildi, çok kolay da değildi. Normal geçti. Boşum da vardı. Sınava nasıl çalıştım? Okulda zaten kitap veriyorlardı. Kitabı okuyarak, kitap da gayet güzeldi yani. Güzel anlatıyordu. Peygamberimizin hayatını öğrenmiş olduk. Hani sınavı kazanamayanlar üzülmesin. Çünkü zaten konu sınavı kazanmak değil, konu Peygamberimizin hayatını öğrenmek. Ben zaten Peygamberimizin hayatını mesela sınava çalışırken vesaire ağladığım çok olmuştur. Çünkü hani çok güzel, emin olun ki hani biz onu o kadar güzel bir yüzü vardır ki hani onu kimse tarif edemez. Ve şöyle bir şey var, kitapta beni en çok etkileyen yer aslında hani onun yaptığı her yer beni etkilemiştir. Çünkü onun hayatı zaten çok güzel. Onun bize verdiği çok bilgi var. Ben Peygamberimizin hayatını gerçekten çok beğeniyorum ve her zaman da onu çok seviyorum. Her zaman onu görmek istemişimdir.
Tuana Saragök'ün babasıyım. Bu sınavı hazırlayan tüm hocalarımıza, yetkililere teşekkür ediyoruz. Bu fırsatı öğrencilerimize verdikleri için. Hem sınav öncesi hem sınav sonrası güzel bir ortam vardı. Çayımızı içtik, öğrencilerimizi bekledik. Teşekkür ediyoruz hocalarımıza. Öğretmenlerimiz gerçekten ilgiliydi. Kitap vermiştiler. Öğrencilerimiz evde çalışıyordu, okuyordu. Kızımın en büyük hocası zaten babaannesi. Babaannesiyle ona dini şeyler hep o öğretir.
6 kere kitap okudum.
Oralarda kitabı okuduğumda önemli yerleri not aldım. Oralarda önemli yerleri bir kağıda yazdım. Sonra da sınav haftası o kağıtları okudum. Durmadan tekrar ettim o kağıtları. Sonra kitapta çizdiğim yerleri fosforlu kalemlerle onları okudum. O kitabı iyi hazırlandım. Kazanacağımı ümit ediyorum. Yani doğru sözlü olmak, orada dürüst olmamız lazım. Orada İslam'ı, dinimizi terk etmememiz lazım. Kafirlere uymamamız lazım. Yani orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmemiz lazım. Orada o dersi çıkardım ben. Sınavım çok iyi geçti. Yani birinci olacağıma inanıyorum.
Jiyana Peygamberê me Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ji bo cîvanan, ji bo gencan sınav kirin. Pir baş derbas bû. Lawk hazırlamış bû. Umut Xwedê rind derbas bû. İslami ahlakî, kültüra zaryan, eğitima zaryan, zarê Müslümana çer jiyana xwe berdewam dikin ji bo wê yekê. Va sınava pir baş derbas bû. Umut Xwedê rind derbas bû.
Sınava Peygamberimizin kitabıyla hazırlandık. 5 kere falan okudum. En önemli yerleri arka kitaptaki şeye özet çıkardım. Onları tekrar yaptım. Okulumuzda deneme yapıldı. Onlardaki soruları tekrarla çözdüm. Mesela Peygamberimize o kadar işkence falan yaptılar. Melek Dağı geldi, dedi ki bunlara üstüne dağ atayım ama o dedi hayır, onlar sadece Müslüman olmasını istiyorum. Yani Peygamberimiz iyi kalpli bir insan, çok merhametli bir insan, çok seviyoruz onu. Sınav iyi geçti. Bir iki üç soruda takıldım. Onları da yaptım. İyi geçti yani.
Bu yıl 11.si düzenlenen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı konu alan siyer yarışması düzenlendi. Bu konuda Peygamber Sevdalıları platformuna ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Bugün gördük ki her siyasi görüşten, her anlayıştan insanın çocuğunun elinden tutup buraya getirmesi, siyer yarışmasında kayıt yapması çok önemli bir konuydu. Bu da gösteriyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yegane birleştirici unsur. İslam yegane birleştirici unsurdur. Başka bir birleştirici unsur aramaktansa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretilerine sarılarak, ahlakına sarılarak inşallah toplumdaki bu yozlaşmayı şey yapabiliriz. Toplumdaki bu yozlaşmayı düzenleyebiliriz. Çocuklarım katıldı. İki tane, bir oğlum bir kızım var. Onlar sınava katıldı. Onlarla birlikte geldim. Ayrıca buradaki bütün velilere teşekkür ediyorum. Herkes çocuklarını eline tutup getirmiş sınava. Ayrıca okul bahçesinde onları beklemiş. Çok güzel bir manzara. Duygulandım gerçekten. Bu yarışmanın devamını diliyorum.
Bu yıl Peygamber Sevdalıları olarak gereken çalışmamızı yaptık. İlk etap olarak çalışmamızda siyer sınavının duyurusunu yaptık yerel sitelerde. Ondan sonra çalışmalarımızı bütün Kovancılar'daki bütün okullarımıza gittik. Okullardan müdürlerimizle, din kültürü hocalarımızla görüşerek birebir çalışmalar hakkında kendilerine bilgi verdik. Afiş verdik, broşür verdik. Çalışmalarımız genellikle okullarda oldu. Bu konuda gereken duyarlılığı gösteren başta kaymakamımız olsun, Milli Eğitim Müdürlüğü olsun. Bu konuda duyarlıdırlar. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Din hocalarımıza da ayrıyeten kendilerine teşekkür ediyorum. Yaptığımız çalışmalar sonucu toplam Kovancılar'da bu yıl 700 kayıt aldık. Biz ilk önce bir siyer yarışmasını yaptığımız zaman kaydımız 100 kişiydi, 150 kişiydi. Ama hamdolsun milletin, halkın, velilerin, öğrencilerin duyarlılığı olsun. Bu yıl 700 kişi oldu. İnşallah bu gelecek yıllarda daha da kat kat artarak devam edecektir inşallah. Yaptığımız kayıtlar sonucunda 700 kişi bir kaydımız oldu. Bugün itibariyle bugün sınav yarışmamızı yaptık hamdolsun. Çok şükür yarışmamız güzel geçti. Biz öğrencilerimizde, velilerimizde yani büyük bir sevgi gördük, bir aşk gördük, büyük bir özlem gördük. Burada gelen velilerimiz vardı. Velilerimizle ilgilendik, kendilerini güzel bir şekilde ağırladık. Çay ikramımız oldu, kendilerine şeker ikramımız oldu. Onlarla da ilgilendik, görüşlerini aldık. Onlar da bu tür organizasyonların olması gerektiğini vurguladılar. Gelen veliler olsun, öğrencilerimiz olsun, bu konuda gözetmen arkadaşlarımız olsun. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah-u Teala kendilerinden razı olsun. Bu Allah'ın izniyle belki bu dünyada bir karşılığı olmayacak ama öbür dünyada eminim ki bu yapılan faaliyetlerin karşılığı olacaktır. Ben kendilerine, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Bismillah güneş gibidir. Başkalarını tenvil ettiği gibi kendini de gösteriyor. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanete emin kıl. Amin amin. El Fatiha.